Arkadaşlar, herkese merhaba arkadaşlar. Ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta gördüğünüz gibi ablam ile V S atacağız. Evet. Şimdi onunla V S atacağız. Colt V S onun Piper olmadığı için. Ee, başlayalım ben başlarken. Ama benim bir dezavantajım var. Burada facecam olduğu için sağ üst köşeyi göremeyeceğim. O yüzden ablam daha avantajlı ama ben çok usta bir e-sporcu olduğum için çok rahat bir şekilde onu yenebileceğime inanıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdi e-sporcu taktiklerimi kullanacağım. Oraya pustu şimdi o. Burayı göremiyorum ama ateş edebiliyorum. Pustu, pusucu çünkü. Yani neden böyle bir şey yapıyor V S'de anlam. Allah! Evet arkadaşlar, hasar vurdu. E-sporcu taktiği. Arkadaşlar şimdi e-sporculuğun en önemli kuralı, canın azaldığında geri gideceksin. Sonra birden şöyle arka es çerez diyorum, böyle öldürüyoruz arkadaşlar. Şimdi o sağa doğru taktiksel bir yönelim yaparken bir saniye arkadaşlar, ben şu bir ölsün, öldüreyim. Yani ben es normalde çok iyi bir oyuncu ama ben çok iyi bir e-sporcu olduğum için çok rahat oluyorum. Bunu aşağı aldım facecam'i çünkü güzelce puanları şey yapabilelim. Üz yenildiği için üzüntü emojisi attı. Ee, öldük, olabilir böyle şeyler. Dislike attı. Ben bunun intikamını almaz mıyım? Evet arkadaşlar. Yani intikam arkadaşlar, bir size dislike atıyorsa siz onun intikamını alacaksınız. Bu arada burada Necati de burada arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi şurada mavi olan. Evet, o bize dislike atmış. Ben de ona dislike atıp arkadaşlar çok güzel bir şey yapıyorum. Şimdi bu ya buna mı, bunu babaannem de yener. Çok kolay rakip. Bir de sekiz ke şey oldu falan demeyin. Bu e, dünya çapında bir e-sporcu benim ablam. Ama ben çok iyi oynadığım için kötü oynamış gibi gözüküyor, değil mi Necati? Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi de hesaplaşmada Kaya Savaşı adlı haritada bir V S atacağız. Şimdi ablamın profili böyle. Ee, az çok hangi karakter alacağını biliyorum. Hemen söyleyeyim size. Necati çık. Bibi veya Emz alacak. Evet, duyduğunuz gibi şu iki karakterden birini alacak arkadaşlar. Bibi, Emz. Duydunuz mu bilmiyorum. İşte şu veya Arkadaşlar. Şunu alacak. O yüzden ben de çok güçlü bir karakter olan tabii ki de bunu alıyorum. Kazandım demektir bu. Hemen maça geçelim. Necati kuyruğunu çeker misin lütfen? Evet, Necati de burada arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi. Her like Necati'yi bir sevme olsun arkadaşlar. Necati'yi sevmek istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Aa, Carl seçmiş. Tahminlerim tutmadı ve dislike attı arkadaşlar. Bunun intikamı sert olacak tabii ki de. O dislike'ı şimdi ben ona dejavu yaşıttıracağım. Onu yendikten sonra dislike atacağım arkadaşlar. Şimdi e-sporcu taktiklerimle iki kutuyu birden kırabiliyorum. Evet. Evet arkadaşlar. Şöyle ışık daha çok alan bir yere şöyle olsun ki daha güzel çıkayım. Heh. Evet arkadaşlar. Böyle taktiksel çaprazlama taktiğiyle. Şşt, hoş. Kaçtık arkadaşlar. Mükemmel bir oyuncu olduğum için canım azal. Dislike ha? Ben de sana baby shark atarım. Hadi bakalım. Evet, şöyle üstün tekniklerimle arka. Necati. Necati çıkar mısın kameradan? Heh. Evet, o onlarla uğraşırken ben şurada üç yük daha alıp onu kolayca tek vuruşta halledebilirim arkadaşlar. Oo, şurada iki tane daha var. Riske girme. Risk girmezsek olmaz arkadaşlar. Hemen riske girip arkadaşlar küçük bir teknik arıza oldu. Ee, şimdi arkadaşlar ama bunun rövanş maçı olacak. Şimdi hemen rövanşını yapıyoruz az önce teknik misinden. Ama aynı karakterleri seçmek yasak. Duydun mu Esila? Ablacığım duydun mu? Evet arkadaşlar. Şimdi o Emz veya Bibi seçecek. Ben de o yüzden şöyle bir şey seçeceğim. Az önce teknik bir arızadan dolayı oldu. O hesaplayamadım onu şey yapacağımı. Oo, baba ya baba. Bunu aldık mı? Şunu almayacağım. Neden? Çünkü göreceksiniz. Maçta anlatırım ben size. Şu an o duymasın diye şey yapamıyorum. Neden bu aksesuarı seçtiğimi. Normalde diğerini seçmek daha mantıklı. Değil mi Necati? Bakın arkadaşlar burada Necati var. Necati gözüksene, merhaba de. Necati. Babacık de. Arkadaşlar konuşabiliyor bu arada Necati. Babacık cici kuş. Babacık cici kuş. Ee, aşkım. Ee, ondan sonra ne diyebiliyor? Öyle bir şeyler diyor işte. Cici kuş babacık aşkım. Bir de Neco Necati diyebiliyor.
Ee, arkadaşlar ben bu aksesuar alma sebebim eğer o Emz alacağını düşündüm yine ve onun ultisinden şey yapmamak için yaptım. Tara seçti, yine onun ultisine bir şey etki eder mi bilmiyorum ama yine de ulti atarsa basacağım. Ne işe yaradığını bilmiyorum bu Tara'nın ultisinde. Ve şu an maç benim. altı tane yüküm var arkadaşlar. yedi oldu. sekiz oldu. Evet arkadaşlar. sekiz yüklü bir Frank'e ne yapabilirsin ki? Değil mi Necati? Ve on oldu. iki tane yük daha. on olacak yani. Ve arkadaşlar kafam. Heh. Böyle daha çok video istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Arkadaşlar az önceki gibi risk alacağım ama gaz az olduğu için şey olacak. Ee, arkadaşlar şimdi ben orada ölmüş olabilirim ama ee, hakkımla cesur bir şekilde can verdim orada. Olsun. Şimdi arkadaşlar ben intikam almak için son bir V S'miz var. Son bir tane. Bak bir tane kaldı, sonra bitiyor ha. Arkadaşlar bu haritamızın ismi Soygun. Ee, taraf değiştiriyoruz. İstediğimiz karakteri alabiliriz. Zeki olan ne diyor? Noob, ezik, beta, chat'te bak, ezik. Hmm. Ben şimdi onu yenince görecek. İstediğimiz karakteri alabiliyoruz. Ben çok güzel bir karakter seçeceğim için anında bitecek. Ve bu aksesuarı seçtiğim için kolay. Evet arkadaşlar, kostümüm nasıl? Mükemmel diyorsanız, çok beğendiyseniz, böyle bir şey yok diyorsanız, böyle çok güzel bir kostüm diyorsanız videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Necati kuyruğunu çeker misin? Evet, şimdi o ne karakter seçerse seç, onda Spike olmadığı için hemen şey yapacak. <laughs> Ev seçmiş. Yani. Şimdi e, ben Spike'la kasasını hemen patlatacağım onun ve bu videonun kazananı. Aslında üç V S attık. İkisini o kazandı. Birini ben kazandım. Bunu da kazanırsam dostluk kazanmış olacak. Veya final...
Ben kazanmış oluyor.
E, bir, şimdi nasıl oluyor? üç tane V S attık değil mi? Esila. Tamam, ikisini o kazandı. Birini ben kazandım. iki bir. Bunu ben kazanırsam e, bunu ben kazanırsam iki iki oluyor. Bir tane de ama o kazanırsa o kazanmış oluyor. Ben kazanırsam bir tane uzatma. Kazanan
iki bir oluyor Kerem.
e, tamam, bunu kazanırsam iki iki oluyor.
iki bir oluyor.
Hayır, şu an iki bir zaten.
Hayır, hiç kazanmadın sen.
He. Nasıl? İlkini kazandım.
Yani neyse arkadaşlar, iyi beraber olsun, uzatma maçı olmasın. Dostluk kazansın diyelim, ne diyelim. Şöyle o karşı kasaya gidince zaten çok hayatının hatasını yaptı. Direkt patlatacağım aksesuarımla. Aksesuarım çok fena hasar verebiliyor. Necati kameradan çık. Necati. Necati. Ha. Evet, Necati kamerayı yemeye çalışıyor arkadaşlar. E, silahı patlattım ki kasanı. Bak bence gelip beni öldür. Evet arkadaşlar, çok kolaydı. Şimdi arkadaşlar şeyimiz bitti. iki iki dostluk kazandı. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız ve videomu çok beğendiyseniz son olarak söylüyorum, like atıp abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar. Ee, Necati de kafamda gördüğünüz gibi o da size like atmanızı söylüyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.